Elini çabuk tut dediğim zaman şüphede kalmıştın, hatırladın mı? Tekrar sorduğumda bana ne aman deyip de deyip de dalmıştın, hatırladın mı? Gönlün sözlerimde gördü imlemi, surat eşkitince sildim cümlemi. O gün gelmek gibi ciddi hamlemi hafife almıştın, hatırladın mı? Bekledim yoluna çiçekler serip, gelirim demedin göğsünü gerip. Acil davetime geç cevap verip, vaktimi çalmıştın, hatırladın mı? Sevdayı feleğin zalim çarkına kaptırdıktan sonra vardın farkına. Bir umut diyerek gönül arkına kendini salmıştın, hatırladın mı? Hep karşına çıktı dert bitirmeyen, çıkmadı bir türlü yar yitirmeyen. Yılbaşını kutlarken şans getirmeyen, yıllardan yılmıştın, hatırladın mı? Yıllardan yılmıştın, hatırladın mı, hatırladın mı?